Merhaba arkadaşlar, sorumuzda mevsim normallerine iki A diyelim. Mevsim normallerinin yarısına düşen hava sıcaklığı yani A dereceye düşmüş. üç günün her birinde iki derece artmış. Yani birinci gün için iki, ikinci gün için iki, üçüncü gün için iki toplarsak A artı altı derece olmuş. Bu şekilde mevsim normallerinin üzerine çıkmış. Yani A artı altı değeri iki A'dan daha fazladır. A'yı sol tarafa gönderirsem eğer iki A'dan A çıktı. A değerimiz altıdan küçük. Sonra tekrar hava sıcaklığı artmış, mevsim normallerinin iki katına çıkmış. Yani iki çarpı iki A'dan dört A olmuş. Sonrasında yedi derece düşerek yine hava sıcaklığımız mevsim normallerinin üzerinde kalmış. Yani bu sıcaklık iki A'dan büyüktür. iki A'yı diğer tarafa gönderiyorum. iki A eksi yediyi diğer tarafa atarsam yedi. Her tarafı ikiye bölüyorum. A değeri yediyi ikiye bölersem eğer üç buçuk, üç buçuk değerinden büyüktür. İki sonucu birleştiriyorum. A değerimiz üç buçuktan büyük, altı değerinden de küçüktür. Sorumuzda mevsim normalleri sorulmuş. Yani iki A isteniyor bizden. Her tarafı iki ile çarparsak iki kere üç buçuk yedi. Yani iki A iki ile çarparsak on iki. Mevsim normalleri yedi ile on iki aralığında olacak. E seçeneğine baktığımızda on iki değeri aralıkta değil. Cevabımız E seçeneği. İyi çalışmalar.